Merhabalar sevgili saç severler. Merhaba beni takip eden herkes. Pandemi dönemi bitsin. Sevdiklerimi okaliptus görmüş koala gibi bir sarılacağım. <laughs> Ben de bu dönem YouTube'a girmiş oldum. Eğer Instagram'ı takip etmiyorsanız şuraya yazalım, takip etmiş olun. Oradan bana merak ettiklerinizi sorabilirsiniz. Yeni YouTube videoları için fikir verebilirsiniz. Bu arada Paris Kuaför Online'da açtık. Olumsuzluklar içinde olumlu şeyler de oluyor. Bir elimde mendil, bir elimde kandil ilerliyoruz. Bu arada buralara mendille kandil koyun. <laughs> Bir elimde mendil, bir elimde kandil ilerliyoruz. Neyse, ee, nerede kalmıştık?
Evde kalmıştık.
<laughs> Geçen hafta esmer kadınların da sarının tonlarını tercih edebileceklerinden bahsetmiştik. Bunun üzerine esmer müşterilerden sorular geldi. Bu arada geçen haftaki videoyu izleyebilirsiniz. Sarı saç bizi yaşlandırmaz mı? Koyu saç ile daha genç gözükmüyor muyuz? Cevapları sizlerle de paylaşmak istedim. Koyu renk saçlar insanı gençleştirir mi? Hayır. Koyu renk saçlar genç kızları daha genç gösterir, olgunlaştıkça yaşlandırır. Neden koyu renk giyiniyoruz? Koyu renkler içinde olduğu alanı gizler. Koyu rengi öne çıkaran yanındaki açık renklerdir. Peki bunun saçla ne ilgisi var? Saçlarımız koyu renk olduğunda eğer siyah değilsek yüzümüz saçımıza göre daha açık kalır. Hatlarımız, ağız, burun, göz öne çıkarmak istediğimiz bir bölgemiz varsa koyu saçtan memnun kalabilirsiniz. Çünkü yüzümüzün tüm güzelliği koyu saçta daha ortaya çıkar ve belirginleşir. Ya da tam tersi yüz, burun, dudak gibi yüz şekillerimizden memnun değilseniz bunu da önce öne çıkartır. Saç koyuyken olgunlaştıkça yüzümüzün kırışıklıkları, yorgunlukları daha çok öne çıkar, hatta patlar. Dolayısıyla genç kızken saçımızın koyu olması bizi gençleştirir, doğru. Ama olgunlaştıkça koyu saçlar bizi daha olgun yapar. Çok açmak zorunda değilsiniz. Saçınıza ombre, sombre gibi işlemler yapabilirsiniz. Çok küçük ışıklar bile saça renk katabilir. Ben müşterilerime her on yıl için bir level daha sarışınlık tavsiye ediyorum. Beyazlar çıktıkça, yüz yorgunlaştıkça sarışınlığı tavsiye ediyorum. Açık renklerin enerjisi yüksektir. Kısaca yaş aldıkça saçlarımızın koyulması yüzümüzü yaşlı yapar. Hepimizin bildiği süperstarımızdan örnek verebiliriz. Saçları genç olduğu için daha genç duruyor. Saçı koyu olanın saçına değil yüzüne odaklanırsınız. Açık renkler gözün algıladığı renklerdir. Yani koyu saç gençleştirmez, sarı saç yaşlandırmaz. Koyu saçla yüz hatlarımız daha belirgin olur. Bu haftaki konumuzu da bu şekilde bitirdik. Lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Kin beslemeyin, saçınızı besleyin.